Evet arkadaşlar, bugün de size bekleyeyim. Bugün size Wifi şifre kırıcıyı göstereceğim arkadaşlar. Ee, Wifi şifre göstereceğim. Herkesin yapmak istediği bir şey yani. Ee, şifreyi göstermenizi istiyor. Yani ayarlardan Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz ya arkadaşlar. Ee, orada yazmıyor Wi-Fi'nin şifresini. Yani herkese söyleyemiyorsunuz yani arkadaşınıza falan filan. Onları yapmasını göstereceğim. Bunu yapmak için beni iyi izleyin burada. Wifi şifre kırıcı. Wifi şifre kırıcı dediniz ya, Google Play Store'da ücretsiz indirebilirsiniz. Hemen benim girdiğime Wifi şifre gösterici. Buna gir girdiniz mi arkadaşlar? Ama bunun çalışması için hemen root, yet root yetkisi lazım arkadaşlar. Bu rootsuz, rootsuz asla çalışmaz. Yani her şey root'la yapılıyor. Şu an ben ekran görüntüsünü çekiyorum. O da root'la yapıyor, yapılıyor. Çok zamanda da şu ekran videosu nasıl çekiliyor onu da yapmak istiyorum. Onu da birkaç gün sonra onu da size göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdiden abone olmayı unutmayın. Ee, bu, bunu yapmanız için root lazım. Root yapmak. Root nasıl yapacağız abi? Nasıl yapacağız? Sorularını bir kenara bırakın arkadaşlar. Ee, benim kanalımda tablet nasıl rootlanır? Çok basit. Hatta altına da linkini verdim. Ona basıyorsunuz. Hemen indir. Altta geliyor. Tamama bastım hemen iniyor. Bastım mı? Yani siz bunu çok kolay yaparsınız. Bir dakikada root yani. En kolay yöntemiyle size de gösterdim arkadaşlar nasıl yaptığını. Root'u, root'u yapın benim kanalımdan izleyip sonra da Wifi şifre göstericiyi indirin ve açın. Bu kadar yani. Hemen açtığımızda root yetkisini kontrol edin. Root olması lazım işte burada. Root yetkisini kontrol et dedim mi root yetkisi kontrol ediliyor. Bu etsin hemen e, hemen izin verin. Root yapması için izin istiyor. Ona izin verin. Kayıtlı şifreleri göster. Hemen burada Wi-Fi'nin adı ve altında şifre yazıyor arkadaşlar. Bu gerçek yani, yalan yok vallaha. Ee, ben yaptım bunu. Gösteriyor şifresini de arkadaşlar. yüzde yüz çalışıyor yani, çalışmazsa bana yorumlarda da söylersiniz ama yüzde yüz çalışıyor. Kaç kere sildim yaptım, sildim yaptım. Çalışıyor yani hepsinde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Size yarayacak çok video çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bu sürekli bir kanaldır yani. Ben, beğen, yani çalıştıysa beğenin, beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz de beğenmeyin. Abone olmayı da unutmayın. Ee, başka videolarla görüşmek üzere. İyi günler.